Vakit çok geç artık. Sana gelmeye, biz olmaya, seni tatmaya çok geç artık. Seni sevmeye bile geç. Elini tutmadan yürümeye alıştığımdan beri, ellerimsiz olmadan yaşamayı öğrendim. Sana sarılmadan uyumayı, gözlerine bakmadan görmeyi, hatta seni öpmeden gülmeyi öğrendim. Başka insanlarla, başka olayların ortasında başka bir ben olmayı ama özledim de, çok bir şey değil de sevilmeyi özledim. Duymayı o sözleri. Hani sen gittin ya, bir damla kanım akmadan ölmeyi öğrendim. Sonra hayal kurmayı. Olmadığın masalarda sen de yemek yemeyi öğrendim. Beklemediğin evlere, sen oradaymışsın gibi gelmeyi, aynaya bakıp kendimle de dertleşmeyi öğrendim. Sorma bana bir şey, cevap verecek kadar bilmiyorum hayatı. Hatta yaşamadım bile hiç. Hani sen benim hayatımdın ya. Hayatım derdin ya. Ben de senin hayatın olurdum sonra. Biz olamadık gibi. Biz birbirimiz olamadık. Sen benim hep saklı kalan cennetim oldun. Ben de senin kaçtığın cehennemim. Olsun. Üzülmeni istemem. Hem ben de üzülmem böyleyken. Mutlu ol sen. Mutlu bak insanlara. Gül, eğlen. Bak ben böyle de mutlulurum. Öyle de severim seni. Öyle de beklerim. Ama dedim ya vakit çok geç. Biz olmak için, bana dönmen için vakit çok geç. Yem yeşil gözlerinde boğulana dek yüzmem için, kolundan tutup kendime çekip öpmek için, kulağına fısıldayıp seni seviyorum demek için, ne bileyim ya her şey için çok geç. Yanlış anlardın ya hep beni. Ben de sorgusuz sualsiz bağırırdım sana. Artık bunlar için de çok geç. Gidelim hadi yalnızlık. Hatta sen de ben de gelme. Yalnızlık için bile geç. Neyse bunu dinlersin inşallah. Diyeceğim de dinlediğinde bile çok geç olacak artık. Umarım anlarsın artık her şey için çok geç olduğunu. Her şey için geç oldu.